Ona geliyor, ona geliyor.
Hadi bunu alalım ya.
Tut, tut, hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Yukarı. Bırak abi, bırak. Bırak, bırak, bırak. Bırak abi. Bırak abi, bırak.
Geliyor. Bir yol açalım.
Çık, çık, gel. Gel, gel, gel.
Ayakta o zaten.
Ben de buna
Abi bıçağı deliğinden alır. Abi üstünü aradınız mı? Belki üstünü almıştır o
Yok oğlum, alamaz.
Alır alır.
Alır.
Kaç kere elinden aldı. Halen terliyim diyorlar.
Senin terliğin de senin de.
Halen terliyim abi.
Allah'ını seversen yarım saat bindirsene. Bak.
Abi bu ibne hastaneye götürmeyin. Abi bunu hastaneye götürmeyin.
Bir saniye lan, açma lan. Açma lan.
Sakin olun. Abi. Polis abi.
Dur lan yürü. Ayrıl. Ayrıl. Ayrıl ya bırak. Ayrıl. Abi. Tamam ayrıl lan. Bırak adam ne oldu? Hastaneye Ne yapıyorsunuz ya?
Çocuklar yapma ya.
Tamam baba.
Abi hastaneye falan tamam abi. Bizim idare. Kardeş tamam hastaneye götürmeyin abi, ölsün kalan ya.
Ölsün şerefsiz ya. Herkesin bacısı kızı var.
Abi tamam bırak. Oğlum senin yaşama hakkın yok lan.
Şerefsiz ya, geliniymiş. Şurada bıçaklayıp duruyor. Millet de yanına yaklaşamıyor. Aldım sopayı, indim tekme tokat vurdum. Bıçağı düşürdük, ondan sonra çöktük. Ya çocuk ölüyor ya, namusmuş, böyle namus mu olur? Gelin oluyormuş. Namusum diyor. Ya geliniymiş. Oğlunu da bıçakladı. Çocuğu da bıçakladı. Ha, oğlu da yanında. Yanında oldu. Hiç kimse yaklaşamıyor.
Sen şu hırkanın altına.
Baktım da yok orada ya. Elimde hani bıçak var. Ben arabayı durdurdum şurada gördüm. Abi bıçak millet yaklaşamıyor ama.
Şuralar hocam bakarsanız. Şuralar atmış olabilir ya aldıysa.
Sopayı abi.
Babası burada bıçaklamış.
Neymiş acaba derdi?
Damadıymış herhalde, yanındaki onu da görmedik.
Görmedim. Keşke görseydim.
KPSS sınavı var.
Sınavdan çıkmış, burada da yatmış. Kan, o damadın kanı.
Namusumu temizledim, namusumu temizledim diyordu. Başka bir şey yok yani.
Kızıyla damadına mı saldırmış?
Yani kızıyla damadının göğsünün altından yaralamış. Kızını göğüs kafesinden bir de koltuk altından.
Kim müdahale etti ha?
Vallahi buradaki arkadaşlar hepsi müdahale ettiler. Döve döve adamın elinden bıçağı aldılar.
Kızı sevdi vermedi. Gitti evlendi oğlum. Olabilir.
Kalabalıkta söyledi yani ona göre şey yapın yani.
Kim çocuk hangisi?
Ya burada kalabalıktı abi, burada söyledi. Dedim ki takip etmiş dedim, yok dedi araba kaçtı dedi. Bir tane arabadan indiler dedi.
O plakayı almak lazımdı. Veya arabanın modelini alsan şurada her tarafta şey var, mobese var.
Buna sorun, buna bakalım. Araba kimin arabası? Bir zarflayın bakalım.